Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün iki bin on model Land Rover Discovery dört aracımıza Navix marka Android on bir işletim sistemine sahip multimedya montajı yaptık. Cihazımız aracımızla tam uyumlu. Montaj yapılırken elektronik veya plastik aksamına kesinlikle müdahale etmiyoruz. Ekstradan geri vites kamerası montajı da yaptık arkadaşlar. Vitesimizi geriye aldığımız zaman hızlı bir şekilde kameramıza geçiyor. Geriden çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyor. Bunun haricinde e, cihazımızda sesli komut özelliği var. seksen ayrı komutu konuşarak verebiliyoruz cihaza. Örnek vermek gerekirse radyoyu aç, radyoyu kapat, ekranı kapat, ekranı aç. Bu ve buna benzer seksen ayrı komutu konuşarak verebiliriz. İstersek bu komutları değiştik, e, değiştirebiliyoruz, değişiklik de yapabiliyoruz. Şimdi cihazımızın kullanımına geçelim. Cihazımızda ayrıyetten CarPlay ve Android Auto özelliği de var. Bunları da kullanmak için arkadaşlar tek yapmamız gereken telefonumuzun şarj kablosunu e, teybimize bağlamak. Şarj kablomuzu bağladık görmüş olduğunuz gibi. Yaklaşık beş saniye bekliyoruz. Kendi zaten otomatik olarak CarPlay ekranını açıyor. Artık telefonumuzu bir kenara bırakabiliriz. CarPlay'de neler kullanabiliyoruz? E, cihazımızın e, WhatsApp'ını yansıtıyor. E, bunun haricinde gelen konumlara direkt gidebiliyoruz. Haritalarımızı aktarıyor. Geçmiş kayıtlı, geçmiş adreslerimize kayıtlı adreslerimiz hepsini görebiliyoruz arkadaşlar. E, çalınan müzik dosyalarımızı görebiliriz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Telefonumuzu aktarıyor. Rehberimizi, geçmiş aramalarımızı, arayan kişileri hepsini detaylı bir şekilde telefondaki gibi kontrol edebiliriz. Müzik ve haritalar bölümümüz var. Bunları kısa yol olarak aktarıyor arkadaşlar. Direkt buradan giriş yapabiliriz. Mesajlar bölümümüz var. Mesajlar bölümünde Siri'den yardım alıyoruz. Karşı taraftan gelen mesajları bize sesli okuyor. Veyahut da karşı tarafa sesli mesaj yazabiliyoruz. Araba tuşuna basarsak eğer e, teybimizin orijinal menüsüne dönüş yapıyoruz. Tekrardan CarPlay'e geçmek için de burada ekran kaydırarak T-Link'e gelip bir kere basmamız yeterli. Bir sonraki sayfama geçtim. Burada da CarPlay ile alakalı araçta yapabileceğimiz ayarlar bölümümüz var. Onları buradan kontrol edebiliriz.
Ee, yine Yandex Navigasyon ve Google haritalarımızı kısa yol olarak aktarıyor. WhatsApp'ımız var. WhatsApp'ımızda da yine mesajlar gibi sesli bir şekilde Siri bize okuyor. İstersek karşı tarafa sesli mesaj da yazabiliyoruz. Ayrıca arkadaşınızın yolladığı konuma telefonu cebinizden çıkarmanıza gerek yok. Ee, direkt teyip üzerinden gidebiliyorsunuz. Şimdi buradan çıkış yapalım. Cihazın kendi menüsüne geçelim. Öncelikle radyodan başlayalım. Radyonun kullanımı orijinal radyosuna göre çok daha pratik. Buradan hızlı arama yapabiliyoruz arkadaşlar. Bulmuş olduğumuz kanalı hafızaya almak istersek aşağıda altı tane kanal hafıza yerimiz var. Nereye hafızaya alacaksak üzerine bilgisayar basılı tutuyorum ve görmüş olduğunuz gibi kanalımı oraya hafızaya alıyor. Ee, yine bu hafızadaki kanalları teker teker buradan istersem gezebilirim.
De kendisini belirletebiliriz.
Direksiyon kumandasından ses açma kısmı işlemimiz yine aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar.
Hemen şöyle bir canlı bağlantı numaramı bir daha hatırlatayım. dokuz yüz on bir on dört on dört başında sıfır üç yüz on iki alan kodunu koymak şartıyla on dört on dört canlı bağlantım beş yüz kırk dokuz iki yüz sekiz.
Görmüş olduğunuz gibi. İstersem göğüs üzerinden de ses açma kısmı yapabilirim. Radyo bölümünden geri geldim. Video bölümümüz var. Cihazımızın ekran çözünürlüğü bin yirmi dörde altı yüz H D panel. İstersek e, dört K videolara kadar da destekleyebiliyor arkadaşlar. dört K videolara kadar oynatıyor. Ekran üzerinden ileri geri parça atlatabilirim. Bulmuş olduğum parçalarda sardırma yapabiliyorum arkadaşlar. Ee, ekranı küçültürsem sol tarafta listemiz çıkıyor. Liste üzerinden de parça seçimi yapabiliriz. Ayrıca cihazımızın e, sesi, ses çıkışı dört çarpı elli watt MOSFET çıkış. E, orijinal teybine göre biraz daha yüksek. Gerçi bu arabada orijinal teybi iptal etmiyoruz. Çünkü Harman Kardon ses sistemi var. Harman Kardon ses sistemine yine bağlanıyoruz. E, amfimiz çalışıyor. Bunlar kesinlikle iptal olmuyor. Bizim teybimiz aracın orijinal teybine A U X üzerinden bağlanıyor. Ve e, ses kalitemiz bizim teybimize geçtiğiniz zaman preamfisi daha yüksek olduğu için bir yüzde otuz daha yükseliyor. Orijinal teybimizde kaybetmediğimiz için ses kalitesinde hiçbir kayıp yaşamıyoruz arkadaşlar. Video bölümünden geri geldim. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek rehber aktarabiliriz. Rehber aktarırsak arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz. Bluetooth bölümünde bir de Bluetooth müzik özelliği var. Bu özellik sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz. Tekrar ara menüye geldim. Müzik bölümümüz var arkadaşlar. Bu arada video ve müzikleri hafızasına atabiliriz. İstersek e, torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı U S B kablomuz var. Bu U S B girişleri üzerinden de harici bellek bağlayabiliriz. Bunlar flash disk, hard disk olabilir. Bunların içindeki müzik ve videoları da oynatabiliyoruz. Şu an cihaz üzerinde oynatmış olduğum video ve müzikler cihazın kendi hafızasındaki bizim yüklemiş olduğumuz demo video ve müzikler arkadaşlar. Bu da yine e, video bölümüyle aynı. Sardırma yapabilirim. İleri geri parça atlatabilirim veya listeden seçim yapabilirim. Tekrar ara menüye dönüş yaptım. Ee, burada bir de ayarlar bölümümüz var. Ayarlar bölümünde en çok kullanacağımız internet bağlantısı. Ağ ve internete tıklıyorum. Kablosu etkinleştirdikten sonra cihazım ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksam üzerine bir defa tıklayıp mevcut yere şifremi giriyorum. Bu sayede cihazım internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra arkadaşlar burada Ee, Google Chrome'da gezinti yapabilirim. Easy Connect özelliğim var. İnternetin bağladığım telefonun ekranını yansıtabiliyorum. Ee, Play Store'dan uygulama indirebilirim. Buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğim bir uygulama varsa bunlar Spotify, Fizy, T V bu tarz uygulamalar olabilir. Google haritalarımız var. Yine internet üzerinden direkt teypten kullanabileceğimiz. Yandex navigasyonu kullanabiliriz arkadaşlar. YouTube'umuz var. YouTube'dan video seyredebiliriz. Spotify müzik programımız. Bu da aktif bir şekilde çalışıyor. Üye olmanız yeterli. Ayrıca cihazımızda internetsiz navigasyonumuz var. iGo. Bunun için de herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Offline kullanılıyor. Kullanımı da çok basit arkadaşlar. Haritamız açıldıktan sonra tek yapmamız gereken gideceğimiz yerin adını veya adresini aç-, yazmak. Sağ alt köşeye tıkladım. Yeni rota diyorum. Mevcut kısma gideceğim yerin adresini yazdığım zaman cihaz beni istediğim yere götürüyor. Çıkmak istersen de buradan ana menü tuşuna bir defa basmam yeterli. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz bir multimedya keyif sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini Emr Garage nokta com nokta tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.